Kızım, Gece. Hani yavrularım? Ha? Hani yavrular? Bebişler nerede bebişler? Anne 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 buradalar. Buradalar bebişler. <laughs> Kardeş kardeş duruyorlar. Bak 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 bak. Gözleri açılmış. Gözleri görüyor musun? Bak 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 gözlere bak bak. Açılmış gözleri kızım. Hı? Gece. Bak bana bir. Bak kızım bana bir. Gece. Gel buraya. Aferin. Annem annem annem. Bunların arkadaşlar şu an 5 tane bebeğimiz vardı. Biliyorsun. Bu bebeklerimizden hepsinin gözleri açıldı. Şimdi sırayla tek tek göstereyim bakalım. Evet günaydın. Günaydın günaydın. Bak nasıl güzel bakıyor. Ay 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 ay. Evet şimdi şu tek tek bakmaya bayılıyorum ben. Şuna bakalım. Evet. Merhaba. Evet açılmış gözün. Evet bebişim. Kahverengi siyah karışımı. Evet bak bak bak. Evet evet. Hoş geldin. Hoş geldin bebeğim. Şu bir. Şu ikiyi alalım. Evet sen de açılmış gözlerin. Bakayım. Evet bebeğim. Evet. Tamam sen de açılmış. İki oldu. Diğer siyah beyaz alalım. 3. Bakalım. Evet. Güzel gözlüm. Senin de açılmış. Tamam. Hadi bakalım şu dördüncü griyi alalım. Evet bu da. Evet sende biraz sıkıntı mı var sanki? Bir saniye. Bakayım. Evet senin tek gözün daha açılmamış. Evet. Sağ açılmış, sol açılmamış daha. Tamam. Tam 14 günlük oldular arkadaşlar. Şu en son favori kedimi alıyorum. Favori kedim. Gel bakalım. Favori yavrum. Evet, evet favori kedim sensin benim. Bakar mısın şu güzelliğe ya? Bak. Bak. Bak şu güzelliğe bak. Bak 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 bak. Evet kızım ya. Evet desenler çok güzel. Aslan gibisin aynı. Aslan. Bakayım. Evet. Meow. Evet. Benim favori kedim bu arkadaşlar. Hem renk hem şu yüz desenler falan. Evet. Hadi bakalım. Kardeş kardeş durun. Evet. Gece. Evet bebeğim açılmış yavrularının gözü. Hı? Kızım. Bak bana. Aferin benim kızıma. Bir bak bakalım bir bak. Aferin benim kızıma. Bir bak bakalım. Aferin benim kızıma. Gur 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 gur. Aferin aşkıma. Ay güzel gözlüm gözlerini yerim sen. Ay evet. Haydi bakalım hoşça kalın. Daha 14 günlükler. Haydi bakalım.